Selamlar, Tech Cast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Batu var. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. İlk Cast'in verdiği bir heyecan var aslında üzerimizde ve birkaç başarısız denememiz <laughs> oldu öncesinde.
Evet, ikimizde de var. <chuckles>
Yani çünkü ilk kez böyle bir proje deniyoruz. Tutar mı tutmaz mı düşüncesinden ziyade biz tutabilir miyiz acaba? Hani bizim de böyle bir tecrübemiz yok. Biz kendimizi önce podcast'e adapte etmeye çalışacağız. Birkaç konu başlığı belirleriz ilerleyen süreçte. İşte soru cevap yapabiliriz. Belki bu içeriği YouTube'da canlı yayınlara dönüştürebiliriz. İlk saniyelerden tüm <laughs> ileriye dönük fikirleri, vizyonları verdikten sonra
Evet. Evet, ne zaman kapanacağını söylemedik bir tek.
<laughs> yani ilk yaklaşık 20-25 dakikalık bir süreç düşünüyoruz her podcast'imiz için. Tabii ilk olduğu için bu bir tık daha kısa olabilir. Yani 20-25 dakika olur ve 2 haftada bir ya da haftada bir o anki ay içerisindeki yoğunluğumuza göre içerik üretebilirsek çekmeye, kaydetmeye ve sizlerle olmaya çalışacağız.
Tabii bu süreçte sizin de ilginiz, alakanız da bizi etkileyecektir. O yüzden görüşlerinizi bildirmeniz veya bizi düzenli olarak dinliyor olmanız bizim için önemli. Bunu da unutmayalım.
Evet.
Evet, konuya geçelim istersen Batu. Sen konu başlıklarından başla.
Olur. Bugün abi çok bir konumuz yok. Yakın süreçte bir tane konumuz var, yani birden çok konumuz yok. Yakın süreçte yaklaşık bir hafta bile değil, 6 gün sonra iPhone 12 tanıtılıyor. Biz şu anda kaydımızı 7 Ekim tarihinde yapıyoruz. Ve 13 Ekim saat 8'de, akşam saat 8'de, Türkiye saatiyle konuşuyorum. Saat 8'de iPhone 12 serisi tanıtılacak abi. Bu aslında yıllardır iPhone'un bir klişesidir. Normalde Eylül, Ekim, normalde Eylül ayında tanıtıyorlar cihazlarını. Son 2 yıldır falan böyle hani Apple Event'ten sonra Ekim'e kaydırdılar. Çünkü geçen sene de 18-19 Ekim'de iPhone 11'in çıkış tarihi vardı. Yani o dönemde iPhone 11 çıkmıştı. Yani tanıtımlardan sonra satışa çıkmıştı. 13 Ekim saat 8'de de abi iPhone 12 çıkıyor. Ancak iPhone 12'de çok farklı olaylar var. Yani iPhone 11'in çünkü çıkışından sonra iPhone 12'nin kutu içeriği, işte işletim sistemi, bir takım özellikler eklenmiş, bir takım özellikler ise çıkartılmış.
Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Burada aslında arkadaşlar önemli varsaydığım şey şu. Birazdan Batu kutu içeriğinden bahsedecek.
Ben şundan şüpheleniyorum. Yani iPhone'un bu adımından sonra artık diğer şirketlerin de bu yönde ilerleyeceğinden dolayı çekincelerim var. Onu da Batu içerikten bahsettiği zaman açarım.
Evet, anlatıyorum abi.
Evet Batu.
Acaba anlatıma geçmeden önce şunu bir merak ediyorum. Acaba şirketler artık daha fazla kar elde etmek için mi bu hamleleri yapıyor, yoksa tamamen maliyetten kısmak amaçlı mı bilmiyorum. Arkadaşlar, iPhone 12'nin kutusunda artık bir şarj adaptörü veya kulaklık görmeyeceğiz. iPhone 11'de vardı bunlar.
Yani
Evet, seni dinliyorum. <laughs>
evet. Yani telefon dışında bir şey göreceğimizi sanmıyorum bu saatten sonra iPhone'da.
Evet. Bir telefon çıkıyor. Kullanma kılavuzu çıkıyor. İki tane Apple'ın klasik sticker'ı çıkıyor. Ama Lightning kablomuz var. Şarj kablomuz var. Lightning kablomuz var. Ama onun dışında kulaklık çıkmıyor. Kulaklık dönüştürücüsü çıkmıyor. Yani AUX'tan Lightning'e dönüştürücü kablo çıkmıyor. Bu zaten çıkmayan bir şeydi belli bir süredir.
Evet.
Çıkmıyor. Şöyle bir şey var. Kutudan sadece dediğim gibi telefon çıkıyor. iPhone 12 çıkıyor. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi zaten aldığınız yerde faturalandırıldığı zaman çıkan bir şey. O da kutu içerisinden çıkmıyor. Bir de dediğim gibi kullanma kılavuzunun içinde iki adet çok işimize yarayacak bir şey. <laughs> Apple sticker'ı çıkıyor. <laughs> Apple logosunun sticker'ı bizlerle karşılaşıyor. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada önemli olan nokta şu. Ben işte iPhone kullanmıyorum, Apple kullanıcısı değilim demeyin. Hani ben <laughs> hep 50 liralık alıyorum mantığındadır bu.
<laughs>
Çünkü hayatımızdaki birçok şirket bunu eminim ki baz alacaktır. Yani bu büyük bir adım. Aslında iPhone başka şirketlere yüz vermiş olacak bu şekilde. Çünkü artık yani biz anlamasak da Apple başladı tabii ilk başta bunu. Şarj fiyatlarını görüyorsunuz. Yani orijinal bir şarj aleti almak neredeyse başka bir markadan telefon almak kadar pahalı. Haksız mıyım Batu?
Evet ya. Bir marka var zaten. Hani kaliteli ürünler, evet, çünkü Apple lisansı altında satılıyor ve direkt doğrudan telefonlara, yani Apple telefonlara uyumlu olduğu için de bir tık da fiyatı Apple logosu olduğu için de bir tık şişiriliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Özellikle Türkiye bazında, yani yurt dışında bakıldığı zaman Avrupa'da, Amerika'da işte doğrudan bu ürünleri aldığınız zaman bu kadar pahalıya gelmiyor aslında. Bu ürünleri aldığınız zaman.
Evet. Üstüne üstlük bizim tabii Türkiye olarak yükümüz daha fazla olduğu için dolar kuru bazlı bakarsak olaya her türlü kullanıcı olarak zarardayız. Bu yüzden çekincelerimiz var. Umarım bu gelenek <laughs> iPhone'da kalır.
<laughs>
Yani onlar için de bitmesini isterim ama iPhone'un bu kanıdan vazgeçeceğini sanmıyorum. Çünkü gerçekten kâr edecektir. iPhone kullanıcısı cimrilik yapmayan bir kullanıcı. Android kullanıcıları kadar düşünceli değiller bu konuda. Neyse parası verir, alırlar. Apple servislerinde ne kadar sıra olduğunu görmeyen var mı bilmiyorum ama ben daha önce deneyimledim. Yani insanlar yeter ki Kaliteli hizmet alayım derdinde. Parası neyse ben veririm kafasında olduğu için iPhone kullanıcıları çok ses çıkartmayacaktır. Burada önemli olan benim de içinde olduğum Android kullanıcıların dik durması. Kesinlikle bunu Android telefon şirketlerinde, markalarında görmek istemiyoruz.
<laughs>
Çünkü gerçekten ben hatırlıyorum, biz eskiden telefon aldığımız zaman sorardık içinde hafıza kartı da çıkıyor mu diye, işte ekran koruyucusu. Hatta bazıları kap bile koyuyordu içine. Şimdi telefon dışında bir şey koymayan şirketler başımıza çıktı. Ne yapacağız bilmiyoruz. Çözüm önerin var mı Batu bu konu hakkında?
Ya önce şunu söyleyeyim, hani başımıza şirketler çıktı değil, <laughs> kaç yıllık şirketler bunlar.
<chuckles>
<laughs> Tüm şu an Apple fanboylarını karşımıza almış oluyoruz.
<chuckles> Eski köye yeni adet diyelim o zaman.
Yani <laughs> ya ben de bir Apple kullanıcısıydım bir döneme kadar ki Apple ürünlerinin gerçekten kalitesini ben de farkındayım. Yani Türkiye çapında belki bir tık vergilerle telefon pahalı oluyor yani bu bir gerçek. Çünkü bizim kur bazlı aldığımız için bu telefonları bir tık pahalı olabiliyor. Doğru söylüyorsun. Şöyle bir durum daha var. Önceden telefonlar çıkarıldığı zaman iPhone bunu hiçbir zaman yapmadı ama çünkü gömülü bir bataryaya sahipti. Samsung tarafında ben şöyle bir şey hatırlıyorum. Samsung vardı, LG vardı ve General Mobile tarafında vardı. Yaklaşık 7-8 sene önce yedek kap, pardon kap ve yedek batarya koyuyorlardı. Yani bu batarya sistemini hatırlıyorum.
Evet.
Bu batarya sistemini bir dönem Huawei yaptı ama Huawei'nin ilk çıkış dönemleriydi. Yani 2012, 2013, belki 2014 dönemlerinde yapmış bir şeydi. O zaman Huawei bu kadar büyük ve ünlü bir marka değildi. Çünkü Asya bazında sadece Güney Kore markası Samsung vardı. Xiaomi piyasada yoktu. Oppo yoktu. İşte efendime söyleyeyim Huawei yoktu. Bunların üretim yerleri olan bazı şirketler, yani Çin'de de sadece Apple'ın fabrikası vardı o dönem. LG'nin vardı, Apple'ın vardı. Yani tek bazlı Samsung olduğu için o dönemler için şu anki sisteme bakıldığı zaman Xiaomi var, Huawei var, işte farklı bazı markalar var. Bundan dolayı o dönem yedek batarya çıkaran kullanıcılar şimdi <clears throat> yani kullanan kullanıcılar abi
Şirketler diyelim kısaca.
evet ben bir <laughs> kafam çok çok karıştı.
Olur böyle aksaklıklar. <chuckles> Evet.
O şirketler kullandıkları zaman çünkü ürünlerini bakıyorlardı ki işte kullanıcı ne istiyor abi, benden batarya istiyor. Kullanıcı ne istiyor? Kap istiyor. Hani o dönem tüm kar marjını düşürerek bu işlere fedakarlıkları yapıyorlardı. Ama şöyle bir durum var. Yakın zamana baktığımız zaman Xiaomi de kulaklık koymuyor. Yani Xiaomi Apple'dan daha da eski bu geleneğe <laughs> sahip. Xiaomi kulaklık koymuyor cihazlarına. Böyle bir durum da var yani. Ne düşünüyorsun?
Ya şöyle, aslında o da bir tuhaf geliyor bize de en azından tutarlılar. En baştan beri koymuyorlar yani.
<laughs>
Yolda değişiklik yapmazsa hani oynanan oyunda kural değişmez derler ya.
Hı hı.
Ben o yüzden sonradan değişilmesine birazcık karşıyım. Ayrıyetten fark ettiysen artık her sene telefon çıkarttığı için çoğu şirket kazancı böyle yan aksesuarlarda bulmaya çalışıyorlar. Gerçekten ben artık iPhone'un işte iPhone'un özellikle, çünkü senelerdir bu piyasada ve Android kadar artık çok satmıyor. iPhone'un birazcık zarar etmeye başladığını düşünüyorum. Yani bu politikanın gelmesinin asıl sebebi budur. Kâr marjını arttırmak ve hani geri eski şaşalı günlerine dönmek. Ben iPhone 6'dan işte 7'den sonra iPhone'un birazcık daha düşüşte olduğunu, yani düşüşte olduğu varsayımındayım. Çünkü gelen şirketler Huawei, Xiaomi gibi hem kalite hem de fiyat performans olarak çok iyi ürünler çıkardığı için pazarı ele geçirmek üzere. Özellikle Huawei geçtiğimiz senelerde darbe vurmaya çalıştı Amerika. Pazardan yollamaya çalıştı Huawei'yi ama başaramadı. iPhone buna gardını şu şekilde alıyorsa, yani şarj adaptörü, kulaklık koymayarak alıyorsa <chuckles> ona da ancak gülmek düşer. Ben de başka bir şey söylemek istemiyorum.
<laughs>
iPhone severlere de buradan selamlar. Bana düşman beslemesinler.
Direkt linç yemeyelim.
Evet, evet, linç yemeyelim ama bizim yerimiz belli, yurdumuz belli, tarafımız belli olsun.
<laughs> Ben şunu söyleyeyim. Apple zaten normalde Eylül ayında yine büyük bir event yapıyordu her yıl için. Bu lansman ürünlerini tanıttı, işte telefonun aksesuarlarını tanıttı, Apple Watch tanıttı, Apple TV'yi tanıttı. Yani o cihazlarını tanıttığı aksesuar, giyilebilir teknoloji ve amiral gemileri dışında, telefon dışında diğer elektronik cihazlarını tanıttığı Apple Event'te bu sene pandemiden dolayı olağanüstü bir durumdayız zaten dünya olarak. Pandemiden dolayı bu süreyi biraz geciktirdi ve kullanıcılara, yatırımcılara beklentisinin altında bir sunum hazırladığı için borsada <clears throat> %22'ye yakın bir zarara düştü iPhone. Sadece son çeyrekte, yani Apple markası sadece Eylül ayında %21 değer kaybetti. Yani bundan dolayı belki önceden koyacaklardı, sonrasında koymama kararı verdiler, bilmiyorum, ya da başından beri zaten koyulmayacaktı ama %22 demek şirketler için, özellikle Apple gibi büyük şirketler için kısa vadede birazcık zarara uğratıyor. Yani bu fiyatlar, bu istatistikler bir tık zarara uğratıyor firmaları. Yani Apple bundan dolayı belki de sadece kendi bütçesini düşünerek, kendi kar marjını düşünerek de yapmış olabilir. Hani Asya umurunda olmayabilir. Bir dönem çünkü sadece Samsung vardı. Onunla kafa kafaya gidiyorlardı.
Onunla sürekli yarış halindeydi. Ama şimdi Asya'da birçok marka çıktığı için Apple sadece kendi yönetim politikasına, kendi ürün satma stratejisine yönelmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yani bunun başka bir açıklaması <laughs> olabileceğini zannetmiyorum. Söyleyeceklerim varsa eklesen de ondan sonra fiyatlarına ve iPhone 12'nin bize neler getireceğinden ben biraz bahsedeyim.
Böyle iPhone'un bu konuda bence kullanıcısına güvendiğini düşünüyorum. Çünkü kullanıcısı gerçekten iPhone'dan vazgeçmiyor, vazgeçemiyor da aynı zamanda. Ya birçok konu var aslında ama ben iPhone kullanıcısı değilim. Ama iPhone alsam bunun nedeni kesinlikle lens olurdu. Yani kameraların lensi o kadar kaliteli ki. Şimdi bakıyorsun Huawei'ye, Xiaomi'ye mükemmel kameralar çıkartıyorlar. Gerçekten işte 48 megapiksel harika lensler. Ama bir iPhone lensinin verdiği tadı, kaliteyi hiçbir zaman alamadım ben. Hiçbir Android telefondan. O yüzden bu tip böyle küçük nüanslar, kaliteye kokan hareketler her zaman iPhone'da vardı. Bu hareketinden sonra işte şarj adaptörü, kulaklık çıkmayacak dendikten sonra insanların hala alacağına ben eminim. Yani çok düşük miktarda kullanıcı kaybeder. Yoluna devam eder iPhone. Ben böyle düşünüyorum. Bunun dışında ekleyecek bir şeyim yok.
Şöyle zaten iPhone yani direkt Apple markası denildiği zaman Apple bir tık yani yüksek zümreye hitap eden bir marka aslında, hani orta gelirli insanların alıp, yani Türkiye için konuşayım.
Evet.
<laughs> Yurt dışında çünkü orta gelirli insanlar bile hani son çıkan bir telefonu 2 aylık çalışmasıyla hatta bir aylık bir maaşıyla bile alabiliyor diye biliyorum. <clears throat> Lens konusuna geldiğin zaman yazılım ve donanımı iPhone gerçekten çok iyi birleştiren bir cihaz.
Evet.
Yani Apple'ın bu konudaki başarısı takdire şayan. Çünkü bende de şu anda bir Xiaomi cihazı var. Yani arkasında 4 tane kamera var. İşte fırın gibi, ocak gibi böyle <laughs> 4 tane kamerayı dizmişler yan yana. Ama baktığın zaman 4 kameranın piksel toplamı, megapiksel toplamı iPhone'un 13 megapiksellik kamerasının 6 katı falan. Ama yani ne işe yarıyor? Hani iPhone'la çekilmiş bir kamera fotoğrafla benim Xiaomi cihazımda çekilmiş fotoğrafı yan yana koyulduğu zaman arada dağlar kadar fark var. Yani çünkü içinde kullandığı IPS sistemi, işte lens dediğin gibi kaliteli ürünler kullanıyor. Kamerasına çünkü çok önem veriyor ve abi Instagram'da <laughs> kameralar, yani fotoğraflar piksel piksel değil abi.
Evet.
Bu en önemli şey bence sosyal medya kullanıcısı için.
Evet.
Özellikle bizim ülkede biraz gösteriş merakı olduğu için insanlar "Aa, iPhone alayım da Instagram'da storylerim güzel çıksın, net çıksın" kafasındalar. Yani bunu lafını <laughs> böldüm, kusura bakma.
Hak. Yok yok, devam et.
Bunu Android'de yapabilen uygulamalar var ama hani uygulama doğal telefonun değil, yani telefonun kamerasının tam performansını aldıran uygulamalar var. Ancak iPhone dediğim gibi direkt yazılım ve donanımı çok iyi birleştirdiği için böyle ekstra zahmetlere gerek kalmıyor iPhone'da.
Katılıyorum bu konuda. Ayrıyeten şu piksel lens olayını da şöyle özetleyeyim.
Bir iki tane puzzle düşünün. Bir tanesi 150 parça, diğeri 1500 parça. Ama 150 parçalık puzzle 1500 parçalık puzzle'dan daha kaliteli ve daha güzel duruyor. Gerçekten piksel olayı tam olarak bu örnekle anlatılabilirdi deyip fiyatlara geçelim artık.
Evet. Fiyattan önce şunu söylemek istiyorum. iPhone 11'de bilindiği üzere, yani iPhone 7'den sonra telefonlarda iPhone 10'da da çıkmadı bu. iPhone 9 diye bir cihaz zaten <laughs> piyasada yok. iPhone 9'a es geçildi.
Evet.
XR serisi çıkarıldı. 8 çıkarıldı. Home tuşu kaldırılmıştı. Home tuşu kaldırıldığı için iPhone cihazlarda sadece Face ID özelliği vardı. Ekranın içinde herhangi bir parmak okuyucusu yoktu. Ancak Apple iPhone 12'de şöyle bir yenilik getirmiş abi. Güç tuşuna parmak izi okuyucusu koymuşlar.
Bayağı inovasyon kokan hareketler bunlar.
Yani çok <laughs> çok spesifik olmuş.
Hoşuma gitti.
Çok ince çünkü tuşu. Ama sonuçta içine bunu parmak izi sensörünü entegre edebilmişler. Bence bu da iPhone'un bir tık daha farklı düşündüğünü, bir tık daha hem Face ID hem de Touch ID'yi kullanabilince bir güzel bir özellik olmuş düşünüyorum.
Evet. <chuckles>
Abi fiyat...
Acaba parmağımızı yana kaydıracak mıyız böyle yoksa tutmamız yetecek mi?
Evet, yani sadece bir bölge, yani tüm parmağı tanıtıp sadece bir bölgesinin algılanması yetecek mi dediğin gibi, yoksa hani tüm parmağı okutmamız <laughs> gerekecek mi?
<chuckles>
Bence öyle bir şey yapmamıştır iPhone. Yani direkt bir basış yeter diye düşünüyorum bu parmak izi özelliğinde.
Büyük ihtimal öyledir. Katılıyorum ben de sana.
Abi fiyatlarına geçelim. iPhone 11 ile 12 arasındaki fiyatlara bakalım. Ama şimdi elimizdeki fiyat listeleri arkadaşlar, iPhone 11'in, iPhone 11 serisinin, yani işte iPhone 11 Pro'nun, iPhone 11 Pro Max'in ve düz iPhone 11'in vergi dahil fiyatlarıydı. Ülkemizde geçen sene çıkış fiyatları. Bu sene elimizdeki iPhone 12 verileri vergisiz fiyatlar. Siz bu fiyatları artı 2000 lira gümrük, artı 2000 şu şu derken siz artık kafanıza göre bir <laughs> fiyat planlaması yaparsınız.
<chuckles>
Biz size sadece Türkiye ülkemize çıkış fiyatını anlatacağım vergisiz olarak. Abi şöyle söyleyeyim. iPhone 11 depolamasına göre sistemleri vardı. 64 GB'lı 7000 TL'ydi. 128 GB modeli ise iPhone 11 için kullanıyorum. 8500 TL'ydi. Şimdi iPhone 12'ye geldiğim zaman iPhone 12 ikisinin de düz modellerini karşılaştırıyorum. iPhone 12 6000 lira vergisiz fiyatı. iPhone 11'in fiyatını zaten söylemiştim. 7 ile 8500 TL arası. iPhone 12'de şöyle bir şey var. iPhone 12 mini diye bir şey çıkarılmış. Bunun da vergisiz fiyatı 5000 TL. iPhone 11'de herhangi bir mini cihaz olmadığı için bunun muadilini bulamadık ve fiyat karşılaştırmasını yapamıyoruz. iPhone 11 Pro 10.000 Türk Lirasıydı vergi dahil fiyatı. iPhone 12 Pro vergisiz fiyatı 8.000 Türk Lirası. Yani arada 2000 liralık bir fark var şu anda. Eğer ki vergi eklenirse yine aynı fiyata mı çıkar bilmiyorum. Ama aynı fiyata çıkacağını zannetmiyorum ben. <laughs>
İmkansız gibi bir şey.
<laughs> iPhone 11 Pro'nun 512 GB'lık versiyonu da 14.000 TL'ydi ülkemizde. Şu anda iPhone 12 ile ilgili herhangi bir depolama alanındaki fiyat değişikliği listemizde yer almıyor. iPhone 11 Pro Max. iPhone 11 Pro Max 11.000 TL'ymiş ülkemizde. En düşük depolama sistemi 64 GB'tı. 12 Pro Max, iPhone 12 Pro Max ise 8500 TL, yine aynı şekilde en düşük depolama birimiyle birlikte geliyor. Tabi iPhone 12'nin fiyatları vergisiz saydığım, iPhone 11'in fiyatları ise tamamen vergilenmiş, raflara konuş direkt etiket fiyatı üzerinden yer alıyor.
Tabii ki
Evet.
şunu söyleyeyim. Tabii ki belki vergilere zam gelebilir.
<laughs> Vergilere zam.
Yani 11'den <chuckles> vergiye de vergi gelirse şaşmayalım. O yüzden dikkat edelim fiyat hesaplamalarına.
<laughs>
Artı 2000 daha ekleyebilirsiniz.
Yani evet, muhtemelen bir de yeni bir cihaz olduğu için ilk bu süreçte, ilk baştaki süreçte uzun bir artışlı fiyat, uzun bir süre yani fiyat artarak devam edecek. Sonrasında belki yavaş yavaş fiyat grafiğimiz inmeye başlar.
Evet. Evet.
Bu da iPhone 12'de yeni bir sürümle çıkıyor. Biliyorsunuz ki iPhone 11 iOS 13 sürümüyle çıkmıştı. iPhone 12 ise geçtiğimiz ay Eylül ayında piyasaya sunulan iOS 14 işletim sistemiyle çıkacak. Evet. iPhone üzerinden konuştuk.
Şimdi şöyle söylemek lazım.
<clears throat>
Liste benim de önümde. <chuckles> Listeyi birazcık okuyunca gerçekten sol böbreğimin yok olduğunu hissediyorum bir Türk vatandaşı olarak. İşimiz zor ama bunu alabilecek vatandaşlarımız varsa hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah iyi deneyimler sunar iPhone onlara. Birazcık ilginç bir sene geçirdik. Gerek korona gerek yeni teknolojik gelişmeler birçok şey kattı hayatımıza korona. Bakalım bu yeni telefonlar bize neler getirecek, neler götürecek. Adaptör ve kulaklıktan bir şeyler götürdüğü kesin.
<laughs>
Ama onun dışında neler götürecek bilemiyoruz.
Ben şunu söyleyeyim son olarak. Normalde Apple üzmez. Yani benim bildiğim Apple yani kullanıcısını üzmez. Ama kullanırken üzmez. Alırken maalesef ki içinden bu işte şeyler çıkmadığı için alırken biraz üzebilir <laughs> kullanıcıları diyerekten burada sonlandırabiliriz podcast'imizi bugünlük.
Evet. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Biz daha çok böyle kasmadan, samimi, kendi yorumlarımızı, kendi sohbetvari konuşmamızı size yansıtmak istedik.
Aynen öyle.
Umarım beğenirsiniz. Devam etmeyi düşünüyoruz. Bu işte gözümüz var birazcık.
<laughs>
İlginizi de çekiyor zaten. Bu arada kendimizden çok bahsetmedik ama ben Görkem Koşkaya, 20 yaşındayım. Batu'yla liseden arkadaşım ve aynı zamanda aynı üniversite ve aynı bölümü okuyoruz şu an.
Şu an tamamıyla aynıyız.
Eskişehir Teknik Üniversitesi.
Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde sayısal bir bölüm üzerine okuyoruz.
Evet.
Bu kadar diyeceklerimiz. Sitemizde de haberlerimizi okumaya devam edebilirsiniz. Techdergi.com üzerinden. Aynı zamanda bizi YouTube ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.